Merhaba Yır.
Bugün meyve suyu sıkıyoruz.
Evet. Ciddi çıkınca ciddi çıkın. Çok güzel tadı var. Çok eşmiş mi? Çok eşti. Ondan sonra abone olun. Kanalını yere atmayın. Ya atmayın.
Nasıl?
Hadi yere abone. Hadi çiz çiz demedim bize. Hadi biz yapıyoruz. Çiz bizi görün. Hadi abi görelim.
Tamam, sıkıyorum.
Hadi çık. Çok merak ediyorum. Çok merak, çok mu merak ediyorsun? Hadi. Hadi, hadi sen Demet. Oraya bak, oraya bak hadi. Tamam tamam hadi. Bakma artık. Hadi yapalım.
Bunu sıkıyoruz.
Evet. Biz onu yıkayacağız, yeni yapacağız. Onu yıkayacağız.
Kırmızı tuşa bas. Kırmızı tuşa bas. Kapat.